Kız az çek şunu.
Ninem, ninem.
Az çek şunu. <laughs>
Nine gibi. Evet arkadaşlar, günaydın.
Günaydın.
Bu yazdan beri olan en soğuk gündeyiz. En soğuk günde dedik ki niye ahır videosu çekmiyorum.
Soğuk değil be, yağmurlu.
Sen kafayı yemişsin. Bunu içimdeki 8 katı anlat.
<laughs> 8 kattan. Niçin video açtık? Bizden çok istenen o. <laughs> Bizden de her video isteniyor ha.
Evet.
Vallahi. Ama gerçekten bunu istiyorlardı.
Ayrıca lütfen şuraya bir yere koy yani.
İneklerle.
Ahırda bir gün videomuz da var güzel havada.
Evet. Ahırda bir gün. Ama biz şu an detaylıca sanki kafamızda bir GoPro varmışçasına bir çekim yapmayı düşünüyoruz.
Tabii efendim.
Ne kadar başarılı olacağız tartışılır. İneklerle sağımla ilgili bir video.
Bir şey söyleyeceğim. O yolumdan çekil. Ah! Benim koşma yolum.
Düşsene.
Sabah koşumu yapmam lazım. <laughs>
<laughs> Lan dur. Yolun açık olsun.
Ne diyorsun? Yeter.
İş yerine geldik bizim.
Çok. <laughs>
Sen hala düşmedin mi ya?
Sen de kaydın.
<laughs> Hemen kapıyı aç, şunlara baskın yapalım. <laughs>
Bakın sefalet köpek hareketlerini şimdi.
Evet, yat yere, yat yere.
Yat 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 yat. Baskın.
Ne yapıyorsunuz?
Ne yapayım?
<laughs> Arkadaşlar <laughs> niye hiç kaka yapmamışsınız? <laughs> Keşke biraz kaka yapsanız, değil mi? Merhaba arkadaşlar. Merhaba dostum. Evet. İlk iş olarak ne yapıyoruz?
Süpürge. Elinde süpürge.
İlk iş olarak inekler yediklerini yiyip yoncanın içinden çıkan büyük parçacıkları ya da taş, toprak kısmını bırakıyorlar. Biz de onları böyle önlerinden sıyırıp güzel bir yeme alanı sağlıyoruz. Şimdi önlerine yonca açacağız. Sağımla beraber devam edeceğiz.
Aynur sen çok mu acıktın? Ha? Şirine? Venüs Baba? Bu arada dün akşam çok güzel bir maç oynandı. Bunu Şeyda Nur da biliyor.
Sadece ben mi biliyorum?
Futbol tarihinin son 20 senenin belki de en önemli maçıydı.
Sen niye soyunup
<laughs> Bekle. Bu maçın önemi neydi? <laughs> Üstüm çok dağıldı. Bu maçın önemi neydi? Messi Dünya Kupası'nı kazandı ve Messi'yi biz çok seviyoruz.
Ben sevmiyorum.
Futbol sevenler olarak. Messi'yi ve tüm Arjantin halkını <laughs> kutluyoruz. Onun niyetine, onun hatırına bugün Messi formasıyla sağım yapacağım. Dünyada birçok şey olmuş olabilir Messi için ama en çok buna sevinecektir. Otlarını verdik. Süt sağım makinesini kurduk ve sağım zamanı.
Evet, silajımız bitti. Sipariş ettik, gelecek. O yüzden ne yazık ki yoncayla sağım yapıyoruz. Ama herkes memnun bu durumda. Messi meme temizliyor. Messi! Sütler nasıl? <laughs>
Vay be.
Şakamatik. Kahkaha tufanıyım ben. Kahkaha tufanı. Bakalım. Yani bu anı çok gördünüz ama.
İşte tam bu yüzden video çekmek istemiyoruz ahırda.
Şu an 2 adet inek sağıyoruz zaten. Çünkü biraz da bizim aslında acemilik de denmez de buna, tüm hayvanları aynı anda gebe bıraktık ve hepsi aynı anda kuru döneme girdi. Kuru dönem ineğin doğumdan önceki 2 ayı, yani sağılmaması gereken dönem. O sebeple sütümüz az, ürünümüz kısıtlı çıkıyor. Herkes sırada bekliyor ama aynı zamanda diğeri de arkada bekliyor.
Neşe çiftliğinden paranız olsa da peynir alamıyorsunuz şu noktada.
Evet.
Sıraya koydum. Sıra daha uzun. Yavaş yavaş herkesin siparişlerini teslim ediyorum. Ve yeni sıralar oluşuyor. O yüzden sipariş vermek istiyorsanız en az 2 hafta öncesinden haber vermelisiniz sevgiler.
Elmas K. Bu elmas. Değil mi elmas? Değil mi? Ha? Babası, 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 Cimbele.
Evet, ekibin en yaramaz ikilisi. Bir ineğin peşine takılmışlar geçen gün, yani Aynur'un. Ormana girmişler, her yerde bunları arıyorum. Kafayı yedireceklerdi bana ya. Evet, ikinci ineğimizi de Messi sağıyor. Tebrikler Messi, Dünya Kupası'ndan sonra yaptığın en iyi şey inek sağmak. Ben şeyciyim. Uuu, paradunu payla, payla o.
Ne var?
Neymar ve Mbappe. Zaten maçı Mbappe ile Messi oynadı. Diğerleri kim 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 kim. Tek yaptıkları şey buydu.
Şeyda Nur büyük Mbappe'ci ya.
Mbappe!
İsmini söylemeyi çok seviyor.
Ya kızım, ya kızım. Babanız almış gibi ya kızım. Parmağım yara.
Tam balıkçılara benziyorsun he.
Balıklarım taze dur, gelip yiyip durasın. Balıklarım taze Bilip bilip durasın.
Fadime.
Üşüyorum vallahi. Fadime Hasan. Kimse ben hastayken bana bakmaz.
Bunlar büyük ihtimal alıştılar süt içmemeye dışarıdayken ama biz yine de garanti olsun diye şu an takıyoruz. Hem de biraz tutma açısından, onları kontrol etme açısından iyi oluyor.
Hadi bakalım. Balıklarım dur, bilip bilip durasın. Kız korkmuyor da anı. Uy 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 balık kızım sultanım. Şimdi buna bak, hiç istifini bozmuyor. Peşin satan neresi? Evet bakın hiç istifini bozmuyor. O yemeye devam ediyor. Ben de işte. Bak umurunda mı? Var mı? Enayi.
Taktın mı?
Evet.
Evet, sağım bitti. Herkes memnun herhalde diye düşünüyorum. Ustam çek arabanı.
Arabadan atladı.
<laughs> Evet, sütümüzü aldık. Bir kenara koyuyoruz. Peki, bu süt sağımı makinesi nasıl temizleniyor?
Şöyle her sağımdan sonra evden getirdiğim kaynar suyu aynı süt sağar gibi makineyi çalıştırıp çektiriyorum. 3 günde bir de fırçaları var ve temizleyicisi var. Bütün boruların içlerini falan onunla temizliyorum buraları. Çünkü herhangi bir çift, zaten kaynar su geçtiğim için herhangi bir kalıntı kalmıyor. Sonrasında da çalkalıyorum birkaç kere bidonun içini falan. 3 günde bir de böyle temizleyicisi ve fırçayla boruları da temizliyorum. Bunların içlerini de söküp temizliyorum. Çok kolay bunlar artık. Böylece tertemiz süt size ulaşıyor.
<laughs> Uygulamalı göster istersen.
Evet.
Kovanın içinde kaynar su var. İnek sağar gibi.
Bak şimdi burada süt kalıntıları var şu anda.
Niye uzaktan çekiyorum? Evet.
Şimdi
Bunları süt sağar gibi.
suyla, bu kaynar suyla şu anda borulardan geçiyor.
Ve şu an temizlendi. Bu sadece memelik ve su kanallarını temizledi şu anda. Su hortumlarını temizledi. Şimdi bu güğüm de ayrı bir şekilde temizlenecek ve hijyen ve temizlik kısmı bu şekilde sağlanmış olacak. Kapıyı açıp şimdi inekleri dışarıya çıkaracağım. Çünkü biraz rahatsızlandılar. Biz videoyu uzun tuttuğumuz için hadi artık çıkacağız diye anır anır anırıyorlar. Kapıyı açacağım. Evet, şimdi arka kapımızı açtık. Buradan yavruları dışarıya göndereceğiz. Değil mi? Gülbeyaz. Bu kara bela. Bu Gülbeyaz. Nazlı nerede? Nazlı sen ne yapıyorsun orada? Hiç beklemediğim adam. Şunun kilidini açar mısın Şeydan? Eskiden Şeydanur hayatta yaklaşamazdı. Şu an var ya, içlerinden dışlarından bak. Bak bak. Bak şimdi ne yapacak bak. <laughs> Kapı kapandı. Aa, neler yap. <laughs> Şef. Şunu da açalım şef.
Dur. Tamam. Ya. Dur. Çıkartamıyorum.
Evet, haydi dışarı. Çık. Çık. Elmas hayır. Hayır abi. Hayır abi. Devam. Çık.
Necip, sana bir soru.
Kapı kapanacak.
İnekler üşür mü?
Üşümez. Haydi. Oo. Dışarı. Haydi. Haydi. Bu inekler de işte elinde herhangi bir sopa parçası olmadan ilerlemiyorlar. Bunu görmeleri yeterli ya. Bakın. Haydi. İnanılmaz bir şey. Haydi. Bak gidiyorum. Gitti. Hissediyorlar bunun elimde olduğunu bak. Haydi. Haydi. Kaşıyım mı abi?
Necip, bir tane bir şey isteyeceğim. Messi kazanmış.
Ellerinle itsene be. Kalçasından.
Burada mı?
He. İt. Arabayı vurduruyoruz. Anan gitti.
Hey girl, go girl, go. Vallahi bu heyecanla bir tekniği basar ki.
Haydi. Şu an tüm ineşlerimiz dışarıda.
Şimdi temizlik zamanı. Hadi bakalım yemeğe başla.
Ayıp değil mi?
Hadi başla. Niye? Kimse söylemeyecek miydik seni yiyerek temizlik?
Hayır.
Pardon.
Evet, inekler çıktı. Temizlik vakti. Buraları Şeydanur sıyıracak. Ben ise el arabasına yükleyip dışarıya atacağım. Peki biz bu gübreleri ne yapıyoruz? Ben bunları alıyorum. Şu aslında görünmüyor bile. Yeşil olan her yer aslında gübre. Buradan çıkardığımız gübreler böyle tel boyunca devam ediyor. Kot farkı olmasın diye de böyle güzelce götürüyorum yani gücümün yettiği kadar hava güzelken. Ama şu an hiç belli olmuyor. Yaklaşık bir senelik burada şeyimiz var. Döktüğümüz gübre var ama belli olmuyor. İnekler yavaş yavaş otluyorlar. Diğerleri öbür tarafta. Yapıyorsun bu işi be.
Eyvallah. Şeyi alır mısın? Helal lan sana. Şurada var da hadi biraz acele et. Evet, her taraf tertemiz oldu. Şimdi temizlediğimiz şeyleri de yıkıyoruz. Asitli olduğu için en son burayı da böyle yıkıyoruz. Buralara zaten su döktük.
Kullanım ömrünü azaltabilir ekipmanların.
Evet.
O sebeple. Kabasını almak yeterli.
Yerleri de yıkıyoruz ve bitiyor ahır işimiz.